Sen burada İlyas'la kal.
Baba ben de seninle geleyim.
Alpaslan zaten benimle. O reis ne yapıyor, ne ediyor bilmek istiyorum. Anladın?
Tamam baba.
Hızır Çakırbeyli yoğun bakımdan çıkmış dediler. Hangi odada görebilir miyiz?
Şu kapıdaki arkadaşlar bekliyor ya orası.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hastane yönetimi güvenlik için bizi görevlendirdi.
Gerek yok kardeş.
Bence de gerek yok da. Arkadaşlar bir yarım saat dursunlar, biz de seninle bir temiz hava alalım. Ben yoruldum.
İlyas abi ayrılmayın dedi.
Ya bir yarım saat dedim. Arkadaşlar biz gelene kadar buradan ayrılmazsınız değil mi?
Rahat olun, buradayız.
Eyvallah. Hadi hadi gidelim.
İlyas, Behzat, ateş etmeyin benim.
Kapı da kırıldı. Adamı da boşa çekerdik.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.